Beni sevmesi gereken insanlar o kadar erken pes etmiş ki. Beni seven herkes toprağın altında şu an.
TRT'nin uluslararası dijital platformu tabii'nin en çok konuşulan dizilerinden Gassal'ın 3. sezon çekimleri başladı. İlk iki sezon çok sevildi, çok beğenildi. Yeni sezonda merak ediliyor. Peki bizi nasıl hikayeler bekliyor olacak? Oyuncularıyla konuşacağız.
Üçüncü sezonda yine 1 ve 2 kadar etkili bir hikaye bekliyor hepimizi. Baki'nin yolculuğu devam ediyor. Yine inişli çıkışlı, komedisi de olan, dramı da ağırlıklı olan bir sezon bekliyor bizi. Sürprizlerle dolu. İkinci sezonda biraz daha aydınlık bir Baki gördük. Hesaplaşmalarla geçirdiği günleri gördük. Yine üçüncü sezonda da Baki'yi sürprizler bekliyor, seyircimizi sürprizler bekliyor. Yine hesaplaşmalarla dolu bir Baki göreceğiz diyebilirim.
Üçüncü sezonda da Nihan ve Baki'nin aslında ikisinin de kafalarının ne kadar karışık olduğunu ve birbirlerinin aslında ne kadar aynı olup ama ortak bir yerde buluşup buluşamayacaklarını göreceğiz, seyredeceğiz.
Peki 3. sezonda böyle çok sürprizli şeyler izleyecek miyiz? Biraz burada ipucu versek izleyicilere de.
Tabii Tabii ki, olur mu? Yani Sümeyye Hanım'ın yazdığı herhangi bir bölüm ya da senaryoda sürprizli bir şey olmadan olur mu? Çok büyük bir sürpriz. Özellikle kendimle ilgili söyleyebilirim. Nihan karakteriyle ilgili söyleyebilirim. Çok büyük bir sürpriz seyirciyi bekliyor.
Çok merak ediliyor. Nihan'la Baki'nin hikayesi nasıl bir yöne evrilecek 3. sezonda?
Yani aslında ilginç bir yöne doğru evriliyor. Nihan'la Baki'nin her sahnesini böyle biraz daha işte uğraşarak, daha zorlanarak diyeyim aslında yazıyorum. Ama 3. sezon benim için çok şey oldu. Yani bir sahnemiz var. Sanıyorum 10 gün yazmaya ara verdiğim oldu. Yazamadım yani, böyle bir tekrar tekrar kafada kurduğum bir şeyler ki 10 gün benim için çok uzun bir zamandır. Güzel bir şekilde ilerliyor ikilinin hikayesi.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade.
Şimdi ilk sezonda Şahin Kendirci vardı. İkinci sezonda Bayhan oldu. Şimdi herkes tabii merakla bekliyor 3. sezonda nasıl olacak? Müzikleri de çünkü çok sevildi.
Üçüncü sezonda farklı bir müzik tarzı ve evet yine farklı bir sanatçımızla çalışıyoruz ve benim kişisel olarak 3. sezonu yazarken kesinlikle bu isim olmalı ve kesinlikle bu tarz olmalı dediğim isimle çalışıyoruz. Hayal ettiğim şey hem eğlence hem dram, ikisi bir arada ama tarzımızı değiştireceğiz. Umarım beğenilir. Ben çekerken çok keyif alıyorum, çok eğleniyorum ve aynı zamanda çok içime dokunuyor.